O an prezervatif yoksa yapacak bir şey yok hacı abi. Canı sağ olsun <laughs> yani, ne olacak? Daha dikkatli, daha sindirerek, daha odaklanarak tahmini bir gelme süresi var son tetiklemeden sonra. O geldiğinde çıkarıp manuel devam ediyor.
Aşkım şuna bir şey söyleyeceğim. Prezervatif yok. Unutmuş. Ama sen bana güven, ben kendimi biliyorum. Kendimi tutabilirim. Cidden mi? Sen sevgiline güvenmiyor musun? Ya? Yılların tecrübesi var. Sen sevgiline güvenmiyor musun? İçimden gelen bir şey bilemez miyim? Getir oradan çöp poşet. Buzdolabı poşet de olur. Getir. Get, getirsen ya getir.
Bu duruma kız da erkek de hazırlıklı olmalı. Yani düzenli seks hayatı olan bir kızın bile cebinde prezervatif olmalı. Tek taraflı olmasın. Erkeklerin üstünden bu yükü kaldıralım arkadaşlar.
Ya normalde her zaman hazırlıklıyımdır da. Diyelim ki o an yok. Ne bileyim bulaşık eldiveni falan yani. Ya da doktor eldiveni. Olmadı çorap amına koyayım.
Eğer bulamazsanız hemen Sinan'ı arıyorsunuz. Çünkü onun evinde BİM'den aldığı L E D var. Saklıyor böyle zor günler için. Verir size. Ama L E D yani BİM'den gelme. Sorun çıkarabilir.
Çocuk garantili.
Çocuk garantiliymiş.
O an prezervatif bulamazsam mı? Hangi an? Ne anı? Aa, <laughs> şaka şaka. E yani bulamazsam sevişmem. Niye sevişeyim ki? Her şeyim canım seks. Aa. Ayıp ayıp.
<laughs> Abi benim bir arkadaşım anlattı. Bir arkadaşım. Kuzeni Kuzeni sevişecekken mi anlatmıştın lan? Kuzeni sevişecekken prezervatif bulamamış ve Migros poşetini geçirmiş. Bir de şakır şukur etti diye çıkarmış sonra. <laughs>
O an orada yoksa bırakın zirvede kalsın. Sonra istemsiz gelişen olaylarda çocuklarla biz uğraşıyoruz.
Anlıyorum seni. Otomatiktesin.
Eşinle, sevgilinle, kız arkadaşınla, erkek arkadaşın.
Tam kanka karıyı yatırdın tamam mı? O an prezervatif pre, pre, <laughs> prezervatif bulamadın, ne yapar?
Karıya kendimi siktiririm.
Ja, ich weiß. Warum hast du das nicht benutzt? Aşıklar canlarıyla oynarken üstleri çıplak olur kaptan. Was? Yani et ete değmesi lazım kaptan. Special life, special life.
Bize ne amına koyayım?
O ara prezervatifim yoksa sokağa çıkar bağırırım. Poşeti olan yok mu?
Ciddi ilişkilerde çok önemli değil ama sürekli her gün farklı kişiyle farklı ilişkiler içine giriyorsa bence çok önemli ve dikkat edilmesi gereken bir şey. Yani kızlar için çok önemli. Sonuçta mikrop kapma olasılığı da var. Yani seks zevk işi. Bu yüzden korunmak önemli.
Bugün okumuş olduğum bir haberle doğru orantılı olduğu için bu konu başlığına post atacağım. Bir ünlü sanatçımız kuzu derisini kullanaraktan bu işlemi gerçekleştirmiş. <clears throat> Yani prezervatif bulamazsan kuzu derisi yeterli.
Kimsenin namus bekçisi değilim. Yaşadığınız hayat umurumda değil, beni ilgilendirmez. Fakat erkekleri geçtim. Kızlar sizde abi, baba, akraba yok mu? Hiç mi göt korkusu yok ya? Attığınız postları ailenize izletseler ne olacak? Ben şok iptal.
Benim için öyle bir an mümkün değil.
Ne kadar da terbiyesiz bir program oldu bu ya. Prezervatif ne abi? Sen prezervatif bulamazsan bizim derdimiz mi? Biz mi kullanıyoruz kardeşim?
Ne yani abi, şimdi evde karnın aç. Yumurta kırıyorsun diyelim. Ekmek yok. Yumurtayı yemeyecek misin?
Gerek yok. Gerek... Aa, aa.
Kamil ne yaptın?
Bu ertesi gün ne? Saçmalama yok.